Dünyanın en doğru işini yapsanız da biz e, karşınızda olacağız e, diyen bir muhalefete karşı muhalefetin iyi yaptığı bir şey söyleyebilir misiniz?
Mesela geçenlerde de örnek verdim. Çok e, tabii Türkiye'de bir iktidar problemi olmuyor. Genelde Türkiye'de muhalefet problemi.
Hı.
Yani e, e, muhalefet, önerici bir muhalefet yok. Yani rekabete sürükleyen bir muhalefet yok. E, kavgaya teşne bir muhalefet var Türkiye'de.
Hı.
Maalesef karakteri öyle oluşmuş. Ya başından itibaren kendi iç kavgalarında da karakteri öyle oluşmuş. Mesela sağ iktidarlar iş yapan iktidarlardır. Hep eleştirilirler. Ondan sonra da suçlanırlar.
Hı.
Yani yaptıkları işlerle ilgili çamur atılır. İşte şuradan şunu aldılar, şuradan şunu yaptılar, şurada şöyle oldu, böyle oldu. Ama bu bugünün işi değil. Bu tüm Türkiye'deki sağ iktidarların karşı karşıya kaldığı bir meseledir. Solda iş yapmaz. Yani iş yapma kabiliyeti yoktur zaten.
Hı hı.
Onun için iş yapma kabiliyetleri olmadığı için iş başına gelirler, iş başından giderler. E, istisnadır. Yani bazı belediye başkanları vardır, devam ederler.
Hı hı.
Bazen bazı yerlerde tutulurlar. Ama bu genele yayılabilecek, genel için ifade edilebilecek bir şey değildir.
Hı.
Olmamıştır da. Onun için şöyle söylemek gerekebilir. E, Türkiye'deki e, muhalefet önerici bir muhalefet değildir. Türkiye'deki muhalefet meselenin sadece eleştiren tarafına bakan bir muhalefettir.
Hı.
Oysa muhalefet eleştirir ve ardından der ki evet bu böyledir, bunu biz böyle yapmak istiyoruz der.
Çözüm.
Ve bizim muhalefetin işle iştigal etme kabiliyeti de olmadığı için çok uzun yıllardan itibaren fantazisi boldur. Yani hayal üretebilme kabiliyeti de e, çoktur. Bir de bizim muhalefetin bir eksikliği daha var. Tembeldir. Çalışkan değildir mesela.
Hı.
E, oysa e, sağ liderlerin önemli bir bölümü hep çalışkanlıklarıyla e, bilinirler. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızı ayırmak isterim. O e, ayrı bir e, kategori olarak, yani çalışkanlık konusunda ayrı bir kategori olarak nitelendirilmesi gerekir.
Hı.
E, yani saat mefhumu, yorulma mefhumu, yer ve mekan mefhumu olmadan e, çalışma ortaya koyuyor. Onun için e, vatandaş da çok doğal olarak bakar. E, benim işime kim yarar? Ve bana kim bu konuda benim iddiamı sürükler? Benim hayatımın standartını yükseltir? Benim değerlerime e, itina eder, itibar eder. Bir de muhalefet başka bir şey daha yapıyor. Değerlerle çatışır.
Hı.
Çatışmazmış gibi gözükür. Hep öyle olmuştur da zaten. Yani mesela bazı dönemler e, kazanmak için, karşı taraftan e, biraz oy koparabilmek için öyleymiş gibi gözükür. Ama geldikten sonra tam anlamıyla e, gerçek yüzünü her zaman ortaya koymuştur. Ondan kendini tutamaz. Çünkü bu bir karakter. Muhalefetin e, ortaya koyduğu bu davranış modeli de e, bir tutarsızlık oluşturduğu için millette güven oluşturmaz. Güven oluşturmadığı için de ona direksiyon teslim edilmiyor. Bu uzun zamandan beri böyledir. Bir de bizim muhalefetin oturduğu zemin, Türkiye'ye acılar yaşatan bir zemindir. Yani dini değerleriyle uğraşmış, milli değerleriyle uğraşmış, geleneğiyle uğraşmış, göreneğiyle uğraşmış, üstenci bakmış, beğenmemiş, bütün bunları yapmış. En sevdiği adamlara iftira atmış, e, hakaret etmiş, yetmemiş idam ettirmiş, yetmemiş e, ondan sonra da onları tarihten silmek için her şeyi yapmış. Yetmemiş uluslararası sistemle bir anlaşma yaparak e, böyle oluşturmuş. Buna e, rıza göstermeyenleri de esas o e, e, kendi içerisinde ihanetle suçlamış ve tasfiye etmiş. Tasfiye etmeye çalışmış. Yani bu bunların hepsi milletin gözü önünde cereyan eden işler, olan işler. Onun için de toplumun bir sağduyusu vardır. Bu sağduyusu iktidara taşır. Yani yönetme ehliyeti verir. Bu sağduyusu iktidardan alır, yönetme ehliyetini alır. Ve bu sağduyusu çok uzun zamandan beri kendisini e, Türkiye'yi büyümeye şekillendirmiş. Kendi değerleriyle beraber yaşamaya şekillendirmiş. Başkalaşmaya müsaade etmemiş. Yani bu sağduyu müsaade etmemiş. Ve bu sağduyu getirmiş Türkiye'de işte e, rahmetli Menderes'i, Demirel'i, Özal'ı, e, Erbakan'ı, e, mesela onu rahmetli Türkeş'le dönem dönem iktidarlarda güçlendirmiş. Ya bunu yapmış. Ve e, bunu yaparken de aslında onların önermelerine, onların tercihlerine evet biz sizi destekliyoruz. Bu yolda gidin demiş. Aslında bu dilleşme, bu anlaşma, bu karşılıklı e, pratik çok e, basit bir denklem. Bu denklemi çözen bu millete hizmet etmeye her daim fırsat bulur. Muhalefetin temel problemi bu denklemi kabul etmiyor. Ve bu denkleme e, kendi doğrularını dayatmaya e, çalışıyor. Yani ben yüzlerce e, şey verebilirim, örnek verebilirim. Ama iyi yaptığı e, bir şey e, yok mu? İyi bir muhalefet iktidarın yanlış yapmasını engelleyebilir.
Hmm. Önemli.
Yani iyi bir muhalefet. İyi bir muhalefet yanlış istikamete gidildiği zaman e, iyi uyarılar ortaya koyarsa e, ülkesine katkı sağlayabilir. İyi bir muhalefet milli meselelerde bazen yalnız kalınıp güçsüzlüğe düşülürse, desteklerse sonuç alır. Bunların hepsinin de faydası esas itibariyle e, ona olur. Ben yerel siyasetten gelmiş bir insanım. Yani ilçe başkanlığından, e, il başkanlığından gelmiş bir insanım. Dengeli, kurallı ve ahlaklı bir muhalefet e, her zaman iktidarı çok çalıştırır.
Hı hı.
Ve millete mecbur eder. Yanlış bir strateji ortaya koyar. Şimdi eğer siz iktidara iftira atıyorsanız ve yalan söylüyorsanız millet bu iftirayı kendine atılmış, bu yalanın kendine söylenmiş olduğunu hemen hisseder. Sahiplenir. Ama bunu ne kadar anlatırsanız anlatın. E, bunu bugünkü muhalefete ifade edebilmeniz e, mümkün değildir.
Hı.
Onun için samimi görmüyor e, muhalefeti. Görenler yok mu? Elbette var. Neden görüyor da neden oy veriyor? Bunun, e, o da neden oy veriyor?
Genetik bir şey.
Türkiye'nin kendine, ah, bravo. Türkiye'nin kendine ait bir siyasal çizgisi var.
Hı.
Ama e, o siyasal çizgi belki benzemez veya yakın veya farklı şekillerde başka ülkelerde de var zaten.
Hı.
Yani toplumun çeşitli kesimlerine e, ortaya koydukları siyaset yapma biçimine göre oluşan bir durumdur. Onun için mesela Deniz Baykal'ın, ben bunu hep söylerim, Cumhurbaşkanımızın zannediyorum iki bin dört olsa gerek, e, Avrupa'da Helsinki'de olabilir veya bir başka bir yerde olabilir.
Hı.
E, orada Avrupa Birliği konusunda Avrupa Birliği müzakereleri başlayacaktı, masada oturuyordu. Orada başka bir dayatma ortaya koydular. Cumhurbaşkanımız uçağı hazırlayın ben geliyorum dedi. Mesela ben e, o siyaset tarzını severim. Deniz Baykal dedi ki ben bunu iç siyaset meselesi haline getirmeyeceğim.
Hı.
Türkiye'nin e, buradaki itibarını e, düşürmeye çalışanlara Başbakanın müsaade etmemesi doğru bir işti ve ben onunla beraberim. Şimdi bu bir örnek. Bu, bu doğru bir örnek. Ama bir de yanlış bir örnek var. Şimdi e, Türkiye'deki bir yatırım için, Kanal İstanbul için yani dış dünyaya mektup yazmak, e, büyükelçilere mektup yazmak düşüklüktür. Yani en hafif <clears throat> şeyle söylüyorum, düşüklüktür.
Aslında gayrimilli olmak budur.
Yani işte bunun için her şeyi koyabilirsiniz düşüklüğün içerisine.
Hı.
Ya bu doğru bir siyaset yaklaşımı tabii bu toplumun hoşuna gitmez. Yani bunu ancak marjinaller, yani en uçtaki marjinaller Zaten ne yaparsan yap. Yani ben e, plan bütçede söyledim ben.
Hı, oraya geleceğim.
Ya bizi bizi öldürseniz, lime lime kesseniz doymayacaksınız dedim. Ya bizi öyle muamele ediyorsunuz ve davran. Bunu görüyoruz. Yani hırslarından, içlerinden. Bunu görüyoruz yani. Bu, bu anlaşılıyor.
Hı.
Şimdi bu siyaset tarzını millet de görüyor. Ya bana böyle davranan, yani diyelim ki kendi siyaset e, e, yaptığı rakibine böyle davranan, eline geçirdiği millete ne yapmaz? Her şeyi yapar.
Hı.
Yani ses çıkartmaz yani. <clears throat> Ses çıkarttırmaz.